Hani sessiz kaldık <laughs> ben de çenemi
Konuşsana. Siyasi efendi.
Ölçüm biçim yaptın mı? Hayır başkan değilsin yani hayret bir şeysin ya.
Ya onu geç ya, siz ölçüm biçim işini geçin şimdi. Yani ay tamam su işini bitirdik.
Su işi bitti mi? Arkadaş Harun abi diyor ki ben adayım diyor. Bu adama ne diyor?
Ya ben anlamadım kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi, münasip.
Bak olabilir yani. Şimdi neden? İki dönem adam şey yaptı.
Ne yap?
Azalık yaptı. Yani tercih de edebiliriz.
Ama yapar.
Neden?
Şimdi adam kendi de köyde kardeşim yapar bu adam.
E, tecrübesi mi var yani?
Yani sıvatı var değil mi? Yani şey e, sıvatı var yani yapmak şeyi var.
Yapar. Bu ya.
Tabii de yani bana öyle geliyor ki onun oy tayfası da çok yani.
İyi.
Ha, sen hem de niye öyle şey yapıyorsun? İlla çıkıyor diyor onun taratın da kayalımıza diyormuş ki ben diyorum sonuna kadar destekleyeceğim otur lan diyormuş.
Kime?
İlla da ben anlamadım sen şey çıkar diyorsun arıyor.
İfayı ne oraya? Benim dayı oğlunu ne oraya kenara atıyorlar? Benim dayı oğlunu kenara atman yine de ben ona kıyamam.
Ya vatandaşın elindeki bir şey var.
Niye ne oldu? Çöpe mi atıyor?
Ne?
Sen onu şey etme boşa.
Yasin sen de ayıp ediyorsun sen onu.
Biz bahsediyoruz dayı onun beri yaptı.
Ya dayı o.